Bizim e, Araplarla olan irtibatımız güçlü bir irtibattır. Çünkü insanlığın kurtarıcısı olarak gönderilen, alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Arap'tır. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'i de bize Arapça indirmiştir, göndermiştir. Dolayısıyla bizim e, Araplara karşı bir düşmanlık yapmak, ötekileştirmek gibi bir tutumun içerisine girmemiz bir Müslüman olarak, bir mümin olarak, ahirete iman etmiş bir insan olarak mümkün değildir. Fakat şunu da bilmek gerekiyor ki, eğer Arap olmak birine bir fayda sağlayacak olsaydı Ebu Cehil'e sağlardı, Ebu Leheb'e sağlardı. Arapların en Arabı kimseler bunlar. Fakat Ebu Leheb'in hakkında Kur'an'da sure nazil olmuştur. Onun cehennemlik olduğuna dair, eşinin de onunla beraber cehennemlik olduğuna dair Kur'an-ı Kerim'de bir sure, Leheb suresi nazil olmuştur. Tebbet suresi nazil olmuştur. Bundan hareketle biz Allah'ımızın bize göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'i, hayat rehberimizi, insanlık kılavuzumuzu doğru anlayabilmek, okuyabilmek ve öğrenebilmek için Kur'an ile haşir neşir olmaya mecburuz. Kur'an'ın alfabesini kullandığımız zaman biz bir taşla iki kuş vurmuş oluruz. Yani günlük dilde farklı bir alfabe, Kur'an için farklı bir alfabe yerine bir alfabe ile ecdadımız bin yıl medeniyet sermiş, sergilemiş. Bütün insanlığa ve insanlık alemine bir medeniyet sunmuşlar. Osmanlı medeniyetinin, ki Osmanlı medeniyeti İslam medeniyetinin bir türevidir. E, ortaya koymuş olduğu meziyetler, güzellikler bugün e, kadir kıymet bilen kimseler tarafından takdirle yad edilmektedir. Her ne kadar memleketimizdeki bir takım nankörler bunu anlamakta, e, idrak etmekte yetersiz kalsalar da dünyada ehli insaf kimseler yeryüzünden Osmanlı'nın geriye çekilmesiyle, tarih sahnesinden Osmanlı hilafetinin düşmesiyle yeryüzünde huzur ve istikrarın bozulduğunu, anarşinin yeryüzüne hakim olduğunu kabul etmektedirler.
Şimdi Osmanlı ve ondan öncesi Selçuklular, ondan önceki yine İslam devletlerimiz hep Kur'an alfabesini kendi alfabeleri olarak kullanmışlardır. Böylelikle küçük bir çocuk hem kendi lisanını okumaya yazmaya başlıyor, aynı zamanda da Kur'an-ı Kerim'i okuyabilecek bir kıvama geliyordu. Zaten okuma yazmaktan maksat Kur'an-ı Kerim'i okuyabilmektir. Kur'an-ı Kerim'i anlayabilmektir. Sen on beş sene, yirmi sene tahsil ver ama çocuklar ahiretten habersiz olsunlar, dinden, diyanetten habersiz olsunlar, namaz kılmasını bilmesinler, gusül abdesti almasını bilmesinler. Bu, e, bu medeniyetin, bu coğrafyanın çocuklarına yapılmış ne kadar büyük bir zulümdür. Bakın Basri Hocam, yani biz kendi çapımızda göya işte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sonra arkadaşlar Allah razı olsun buradaki soruları e, teker teker e, bir takım sosyal e, mecralara koyuyorlar, insanların istifadesine sunulsun diye. En fazla seyredilen programımız gusül abdesti nasıl alınır ile ilgili bu başlık altında e, söylediğimiz şeyler olmuş. Niye? Bu millet fıtraten Müslüman. Yani öğrenmek istiyor. Ama koyuyorsun ilkokula, üniversiteden mezun oluyor. Yahu abdest nasıl alınır? Cenaze namazı nasıl kılınır? Bu çocuk göremiyor. Eskiden utanıyordu bir hocaya gidip de yani bu insan abdestin nasıl alınacağını da bilmez mi sen? Cenabet mi geziyorsun? Necaset mi geziyorsun ortalıkta? Dolayısıyla utanıyor, soramıyordu, öğrenemiyordu. Şimdi yine elhamdülillah sosyal medya mecralarda birçok kötülüğünün olmasına rağmen bu mecralarda bu tür hayır şeyler de oluyor ve buralardan öğrenmeye çalışıyor. Bu bir medeniyete yapılmış en büyük zulümdür. Efendim Arap harfleriyle, Kur'an harfleriyle okuma yazma bilemiyordu insan. Niye? Ya topu topu yirmi sekiz harf var Kur'an alfabesinde. Ya millet iki bin harfli, bilmem kaç bin harfli Japon alfabesiyle, Çin alfabesiyle yazıyor, okuyor. Problem olmuyor. Sonra bu emperyalist güçler bizi iliklerimize kadar sömüren, bizim hayrımıza olan hiçbir şeye taraf olmayan uluslararası emperyalist sömürgeci güçler bizi çok düşündüklerinden mi Kur'an alfabesini bırakmamızı istediler? Yani az buçuk aklı olan bir insan, az buçuk aklı olan bir insan düşündüğünde bunun bizim hayrımıza olmadığını, bunu bizim mazimizle olan ilişkimizi kesmek, Kur'an'la olan alakamızı baltalamak için yapıldığını görür. Eğer Allah kalbinden basireti almamışsa bir insanın, ama Yani Kur'an-ı Kerim diyor ki onların gözleri üzerinde perde vardır diyor. Eğer böyle bir perdelenmiş biri ise, hak ve hakikati görme mahrumu nasipsiz bir kimse ise ona yapacak bir şey yok. Fakat bir Müslümanın Kur'an'ını okuyamaması kadar acı bir şey olamaz. Zaman zaman söylüyoruz ama nasıl bir nasipsizlik ki e, bir türlü muvaffak olamıyoruz. yediden yetmişe her birimizin bir hoca efendinin önünde oturup Kur'an okumaya tekrar başlamamız lazım. Ya ben çok güzel Kur'an okuyorum. Okuyorsan yine hoca efendiyle tekrar et. Bir şey olmaz. Bir şey kaybetmezsin. Onun için bizim asli e, harflerimize, Kur'an'ımıza dönmemiz gerekiyor. Ecdadımızın yazmış olduğu eserlerle ilişkimizi, bağımızı tekrar kurmamız gerekiyor. Müslüman olduğumuzu, bu toprakların Müslüman toprakları olduğunu unutmamamız gerekiyor. Bu yönüyle baktığımızda Arapmış, Kürtmüş, Çerkesmiş, Lazmış vesaireymiş, bunların hiçbirinin ahirette geçer bir tarafı yoktur. Kullukum min Adem ve Adem min turab. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Adem'in memleketi de topraktır. Yeryüzünün her tarafında da toprak var. Nerelisin dediklerinde Toprakistan'danım. Yani toprak diyarındanım. Yani nereli, eğer bir posta göndereceksen, bir kargo göndereceksen adresimin bir faydası var. Onun haricinde adresin bir faydası yok. Ben işte Trabzonluyum, Edirneliyim, işte Diyarbakırlıyım, şuralıyım, buralıyım demenin hiçbir faydası yok. Hepimiz topraktan geldik, hepimiz toprağa döneceğiz. Ne götüreceğiz toprağa? Mesele bu. Toprağa götüreceğimiz şeylerin hesabını yapmalıyız. Bakın her gün yakınımızdan itibaren vefat haberleri geliyor. O ölmüş, bu ölmüş, ahirete intikal etmiş. Koronaya yenilmiş. Sanki kavga yapıyordu koronayla da yenilmiş. Gidiyoruz birer birer yaprak dökümü gibi dökülüyoruz. Dökülmekte problem yok. Zaten bu yaşadığımız hayat hayat değil. Yani biz bir yokluğu yaşıyoruz. Asıl hayat ahiret hayatı. Nitekim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allahümme la ayşe illa ayşul ahire ferhamil ansara vel muhacere buyuruyor. Ya Rabbi hayat ahiret hayatı. Sen ansara muhacire merhamet et diyor. Yani bu dünyanın kavga etmeye değer bir yanı yok. Şu dünyadan imanla yakayı kurtarabilmeye bakmak lazım. Arap olsan sana bir faydası yok. İşte e, sözde Arabım diye ortalıkta gezen nice gavurlar var.
Türk olsan, Çerkes olsan, Rum olsan sana bir faydası yok. Nitekim işte bakıyorsunuz en son yeri gelmişken taze bir şey, bir Fransız insani yardım gönüllüsü bir kuruluşun içinde bulunan bir hanımefendi Fransa'nın eski müstemlekesi olan Mali'de sömürgecilik faaliyetlerinde bulunuyor ve oradaki bir grup onu esir alıyor. Tırnak içerisinde radikal İslamcı bir grup, tırnak içerisindeki ifadesiyle söyleyeyim. Dört sene kadına gösterdikleri muameleden dolayı kadın Müslüman oluyor. Esir. Halbuki normalde sizi esir edenlere karşı insanın bir tepkisi olur, nefreti olur. Ama bu kadıncağız aksine nasıl bir Müslümanlık sergilemişlerse bu barbar vahşi denilen, ama Amerika'nın Guantanamo'sunda, hapishanesinde girip de Amerikan olan birini duymadım ben. Ya bu Amerikalılar çok iyi insanlar, ben de bunlar gibi Amerikalı olayım diyen birini görmedim. Diğer tarafta bakıyorsunuz biri Afganistan'da esir edilmiş, öbürü bilmem Yemen'de esir edilmiş, öbürü Mali'de esir edilmiş. Esirken gördükleri muamele neticesinde Müslüman olmuş bu insanlar. Demek ki yani düzgün bir vaziyette bir Müslüman arkadaş bulabilseydiler, Müslüman gibi Müslüman birini bulabilseydiler, Müslüman olacaklardı. Ondan dolayı işte birileri kalkıyor, ötüyor ki İslam kriz yaşıyor diyor. İslam bir kriz yaşamaz, İslam'ın krizle işi olmaz. İslam krizi söndürmeye, yok etmeye gelmiştir. İslam ne demek? Barış demek. Yani barışalım demek, güven içerisinde olalım demek. Hepimiz Allah'ın kuluyuz demek. Hepimiz bir tarağın dişlileri gibi eşitiz demek. Dolayısıyla e, hakikaten Müslümanlığa hepimizin ihtiyacı var. Müslümanlık Arapların da, Türklerin de, Avrupalıların da, Amerikalıların da tek kurtarıcısıdır. İslam yeryüzüne hakim, kavga gürültü yok. İslam yeryüzüne hakim değilse yeryüzünde kavga var, gürültü var, çekişme var, senlik var, benlik var. Dolayısıyla hep beraber Müslüman olup kurtuluşa ermenin yollarını, çarelerini aramamız gerekiyor.